Arkadaşlar merhaba, Burak Hoca ben. Kanala hoş geldiniz. Evet, şu anda saatlerimiz 5, 5.19, 5'te yola çıktık. 8 derecede hava sıcaklığımız var. Bursa'dan Ankara'ya gidiyoruz. Hayırlı bir iş için, elektrikli araçlarla ilgili bazı görüşmeler için. Aracımız %80 ile evimizden çıktı. %77 şu anda. Bakalım LFP'nin kış performansı nasıl? Aracın yakıtı nasıl? Bunu da görmüş oluruz bu uzun yol videomuzda. Mezitleri geçeceğiz. Yani rakım yukarı doğru çıkacağız. 100 kilometrede ne kadar kilowatt saat harcadı? Onları görmüş olacağız. Şimdi ben %100 yapmadım aracı. Çünkü %80'den %100 yapmak için nereden baksanız bir 25 dakika falan sürüyor arkadaşlar. Yani biliyorsunuz yani batarya zarar görmemesi için kilowatt değeri düşüyor. Bu sebeple de ben %80'e çıkacağım. Bozüyük'te bir çay, kahve bir şey yaparım tesislerde. O tesislerde yaparken de artık %50 ile mi varız oraya bilmiyorum. %40'la mı? Orada da şarj yapmış oluruz. Yani %100 o sebeple çıkmamış olduk yani. Şu anda hava yağışlı. Tabii sürtünme katsayısı da artıyor aracın üstünde su damlacıkları olduğu için. Belki Ankara'ya doğru kar bekleniyor deniyordu. Belki bir kar sürpriziyle de karşılaşabiliriz. Biz devam ediyoruz, gidiyoruz. Gün aydınlandı arkadaşlar. 161 kilometre mesafemiz kalmış. 260 kilometrede yol yapmışız. Şimdi Bozüyük'te şarj yaptık. Ankara'ya gideceğiz. Dedim ya bir düzlük oluyor. Orası daha kilowatt değeri olarak az yakıyor. İçten yanmalı için de aynı şekilde. 186.6 kilowatt saatlik bir değer var. İşte böyle 110, 115 hani üst limitlerde, limitlerin içinde ama üst limitlerde falan kullanıyorum. Tabii Bursa'dan Bozüyük'e yokuş çıktığınız için, rakım çıktığınız için daha fazlaydı. Şimdi toplam yolculuğumuz, evden bu yana çıktığımız yolculuğumuz 20 kilowattlara düştü. 20.6 kilowattlarda şu anda. Yağmur böyle devam ediyor. Duruyor, başlıyor, duruyor, başlıyor. 3 dereceleri gördüm. Şu anda 4 derecede hava. Yolumuza devam ediyoruz. 159 kilometremiz kaldı. %14 ile de varacakmışız Türkiye Büyük Millet Meclisi kapısına.
Ankara'ya vardık. Ankara'ya nasıl vardık? 19.7, 19.8 kilowattla varmışız. Hep yukarı çıkarak. Hava şu anda 5 derece. 397, işte 400 kilometre gibi bir kilometre yapmışız. Bence gayet uygun değerler. Dönüşte de %100 yapıp tek şarjla Bursa'ya gitmeyi planlıyorum. Bakalım Ankara'dan Bursa'ya tek şarjla normal koşullarla, yani normal süratlerle varabilecek miyiz? Şimdi Kahraman abi ve Erkan'la buluşalım. Sonra da oradan meclise geçelim. Şimdi Ankara'dan %10'la çıkıyoruz. Çankaya'daki Tesla Supercharger'da biraz sıra bekleyecekmişiz ama orayı seçtik. Batarya ısıtmamızı orayı seçtiğimiz için başladı. %10'la çıktık. Buradan da gösterelim. Şimdi burada %100 yapacağız ve tek şarjla Bursa'ya gitmeyi planlayacağız. Çankaya'daki Tesla Supercharger'a %6 ile varacağımızı söylüyor. Batarya ısıtması dahil. 8.9 kilometreymiş mesafe. Ama bakar mısınız kıpkırmızı. Büyük şehir olmanın işte sorunlarından biri. Çankaya Tesla ne kadar dolu gözükse de şu anda 5-6 tane istasyon boştu. Bataryayı da ısıttık. Şu an 120 ile başlamış oldu. 123. Ön koşullandırma ısıtma yapılmıştı kendisinde. 132 muhtemelen 175 falan görecektir. Çünkü ön ısıtma yaptığımız için. Evet, 150'leri gördü. 153. %8'deyiz. 175. Bataryayı ısıtıp giderseniz bu hızları görürsünüz arkadaşlar. İşin sonucu bu. 182 kW. 183 kW. Var mı arttıran? 184.
184'te kaldık. Arkadaşlar bundan 2-2,5 ay önce araba almaya geldiğimizde Ankara'ya burada tekrardan %100 yapmıştım kalibre. O zaman evi işaretlediğimde navigasyona, Bursa'daki evi işaretlediğimde %4 ile eve varabileceğimi söylüyor şu anda navigasyon bana. Ekseriyette biliyorsunuz tutturuyor. Bakalım göreceğiz. Şu anda da eksi 23 ile varırsın diyor. Yani kış etkisi %17'yi götürüyor diyebiliriz aslında. Bu da bir farklı bir veri. Ama ben önceden de söylediğim gibi biraz zorlayacağım. Çünkü otoban diye bir şey yok biliyorsunuz Ankara-Bursa arasında. Ve EDS dolu olduğu için mecbur 110'u geçemiyorsunuz. Bakalım deneyeceğiz. Yoksa Bozüyük'te şarj etmek zorunda kalabiliriz. Hızımız bu. Buna sabitliyorum. Böyle devam ediyorum. O %23 eksi 14'e doğru bir düşüş yaptı. Bence bizi tek şarjla en azından Bursa otobanına atacağını düşünüyorum. Bakalım. Gelelim Ankara'yı sebebi ziyaretimize. Eski bakanlardan şimdi de milletvekili Selma Aliye Kavaf hanımefendi Mayıs ayında elektrikli araç istasyonlarındaki işgaliye ile ilgili hem içten yanmalı hem de şarjı dolmuş ancak hala oraya işgal edenlerle alakalı bir yasa tasarısı sunmuş. Bizler de bunları okuyunca dedik ki ya bir girişimde bulunalım. Özellikle bizi kıvılcım çaktıran Erkan oldu. Erkan Gümüş kardeşim. O dedi ki abi böyle böyle gider miyiz? Dedim gidelim, ne kaybedeceğiz? Çünkü Avrupa'da buna benzer kurallar var. Dünyanın birçok örneği var. Hani işgaliye ile ilgili. Ancak bizde böyle bir durum yok. Geçen gün bir işgaliye oldu. Hemen yan tarafımda ufak çaplı bir kaza oldu ve sürten vuran kişi kaçınca polis geldi. Polis çağırdı. Dedim ki ya bana da yardımcı olma şansınız var mı? Dedi ki yetkimiz yok. Evet doğru, yetki yok. Sağ olsun Sayın Bakan Milletvekili dedi ki yani ben bunun üstüne düşeceğim. Hatta bizi şu şaşırttı. Bugün tatile girmiş, sırf bizim için mecliste bulunuyordu. Bizi misafir etti. Dedi ki ben gerekirse dedi Plan Bütçe Komisyonu Başkanı'na dedi özellikle gideceğim. Bunun bir an önce geçmesi için gerekirse hani Ona siz çıkarın biz destekleyelim diyeceğim dedi sağ olsun. Erkan bunun videosunu yayınlayacak. Sayın eski bakanın neler anlattığını, bu konuya nasıl baktığını, kendisinin de bir elektrikli aracı varmış. Hani az çok biliyor. Hatta sohbet ederken işte böyle menzil verilerini konuşuyorduk. İstanbul'dan şöyle geldim, ben Bursa'dan böyle geldim falan. Ortalama kaç kilometreleri falan diye sordu. Ha, demek ki az çok bu konulara vakıf. Kaç kilometre hızın, yani hızın elektrikli araçlarda nedenli etkili olduğunu, önemli olduğunu kavramış. Erkan'ın kanalında söyleşi, böyle röportaj gibi diyebiliriz. İzleyebilirsiniz. Bence verimli oldu. Belki de bazı şeylerin hızlanmasına sebep olacaktır. Öyle düşünüyorum. Çünkü kendisi üstüne basa basa söyledi. Ben bunu takipçisi yapacağım. Bizden ayrıntılı rapor istedi. Hani dünyadaki örnekleri de nedir ne değildir diye. Aslında kendi tasarıları da Almanya'dan birebir hani alınmış. Zaten Amerika'yı tekrardan keşfetmeye gerek yok. Park yasağı cinsinden bir şey olacak. Bu kadar basit. Çok karmaşık bir şey değil. Yani ya da partilerin yani parti üstü bir şey. Bence siyaset üstü bir şey. Çünkü elektrikli aracı her kesimden, her partiye gönül vermiş insanlar biniyor. Doğal olarak mağdur olunurken şu parti oldu, bu parti olmadı diyemediğimiz gibi. Bunda da bence hepsinin meclise geldiğinde destek olacağını düşünüyorum. Hani neden destek olunmasın ki? Değişik yöntemler de konuştuk. Hani bu plakaya ceza kesilmesi, ikinciye olduğunda bazı ülkelerde mesela verilen cezanın katlanarak artması benzeri gibi şeylerden bahsettik, konuştuk. İşte şimdi de dönüyorum Ankara'dan. Günübirlik bir Ankara, Bursa. İşte öncesi Bursa, Ankara yaptık. Durum bu. Erkan'ın videosunda, kanalında bu röportajı izleyebilirsiniz. Eskişehir'den çıktık, Bozüyük'e doğru gidiyoruz. 88 kilometre menzilimiz kalmış. Bursa 2'ye dediğimde eksi 7 ile varırsın diyor. Ekseriyette şimdi biraz şimdilerde bir 90'lara düştüm. Çünkü burada EDS oluyor. Bu Bozüyük o tarafını bilenler bilir. Ama soğuk hava etkiliyor mu? Etkiliyor yani. Bu açık açık etkiliyor. Bir %15, %20 arası. Tabii klima da sürekli açık. Bunu da belirtmiş olayım. Klima da sürekli açık. Bize uyarı olarak diyor ki 87 kilometreyle gidersem diyor %1 ile varırsın diyor. Ama biz öyle gitmeyeceğiz. Şimdi biraz rakım aşağı iniyoruz. Bayağı bir rakım olarak aşağı ineceğiz. Ankara ortalamamız şu anda 19 kilowatt saat. Şarjdan bu yana da 17.75'miş.
Bakın sağda yolculuk B var. 15.636. Arabanın tam kilometresi bu. 15.639 kilometrede. 19 Haziran'dan beri yaptığımız kilometre bu. Ve 15.9, yani ortalamam 16'larda. Tabii kışı daha tam anlamıyla geçirmedik. Kış daha yeni başlıyor. Arkadaşlar şimdi bir plan değişikliği yaptım. Bursa'nın doğu girişi olan Kestel'i işaretledim ve %1 ile varacağımı söylüyor. Yani eve eskiden tam %0'larda varacakken, -3'lerde falan varacakken şimdi takriben kış olduğu için bir 40-50 kilometre bizden gitmiş. Onu söyleyebilirim. O sebeple eve kadar zorlamayacağım. Bu sefer yavaş gitmek zorunda kalacağım. Bu sefer de bu sizi çok şey olmaz, yani ahlaki olmaz. Yavaş gidersek de olmaz. Gerçekçi bir veri olmaz. O sebeple de böyle bir karar aldım. Şimdi Bozüyük'te şarja takacağım. 78 kilometre menzilim var şu anda. Ne kadar yapmışız? Şarjdan bu yana 277, 377, 350 kilometre. Demek ki soğukta bu araç 350 kilometre yapıyor. 110'larla gidersen. Evet arkadaşlar, Ankara'dan döndük. Yaz ve kış verisi nasıl bir fark yarattı? Onu bir değerlendirelim. Çankaya Süper Şarjır'dan bundan 2-3 ay önce evimi işaretlediğimde Tesla navigasyon artı %4 ile varacağımı söylemişti. Ama az önce gördüğünüz gibi eksi 24 çıktı. Bir müddet ilerledikten sonra eksi 14-15'lere düştü. Yani buradan anlaşılan çok böyle teknik küsuratlı bir istatistik değil belki ama herkesin anlayacağı şekilde, herkesin yüzdelik olarak görebileceği şekilde bakarsak yani 1, 3, 5 derecelere düştüğünde araçta bir %20-25 arasında bir sapma oluyor soğuktan dolayı. Tabii yolda yağmur da olduğu için aracın sürtünme yüzeyi artıyor. İşte batarya gibi komponentlerde sudan dolayı temas yüzeyi artıyor. Soğutma ya da ısıtma performansı artmak zorunda kalıyor. Harcama da öyle. Değerlendirme sizin. Yani soğuk etkiliyor mu, etkilemiyor mu? %20-25, yani bence 4'te 1 etkiliyor diyebiliriz. Klima sürekli açıktı. Bunu da belirteyim. 25 derecede kullandım. Yaz verisinde belki şöyle olabilir. Bazen çok sıcak oluyor. Bazen de içerideki serinlik yettiği için klima açıp kapatmıştık. Onu hatırlıyorum.
%20-25 diye pay vermemin sebebi de bu aslında. Durum bu. Yorumlara yazabilirsiniz. Ankara'ya da güzel bir niyetle gitmiştik. Farkındalık olması için. Sağ olsun güzel ağırladılar. Az önce açıkladığım gibi. Bunun da takipçisi olacağız inşallah. Elektrikli araç istasyonlarını biraz daha rahatlatmak adına. Tabii buradan şarj istasyonu firmalarına da seslenmek istiyorum. Kendilerinin de girişimleri olduğunu duydum ancak bence bunu bizler gibi böyle hem kullanıcı hem içerik üreticileriyle beraber böyle birlikte yaparlarsa bence daha etkili ve ses getirecek nitelikte olacaktır. Ben Burak Hoca. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Burak Hoca ile kalın.